Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 katlı maket pasta nasıl yapılır onun tarifini veriyor olacağım. Bunun için malzemelerimiz 30'a 3 santim pasta altlığımız var. Bunu ayna kartonla kapladım ben. Onun dışında 25'e 10 santim pasta altlığımız. Bunun da ölçüsünü alalım. 16'ya 10 santim pasta altlığımız, 12'ye 10 santim pasta tabanımız ve 10 santim çapında yuvarlak topumuz var. Bunlar da yaklaşık topumuzu ölçelim. 4 santim çapında toplarımız var ve tellerimiz var. Bunlar bağlama teli diye geçiyor. Nalburlardan temin edebilirsiniz. Ayrıca pensemiz var. Bir de silikon kullanacağız. Sıcak silikon yapıştırmak için. Malzemelerimiz bunlar. Bunlar dışında şeker hamuru kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle en büyük straforumuzu pasta tabanımıza yapıştırıyoruz. Daha sonra ona kullanacağımız rengi merdane yardımıyla açıyoruz. Kırmızı şeker hamuru kullandım. Çünkü yengeç görüntüsünde olacak alt taban. Şimdi ölçme işlemini yapıyoruz. Bu ölçme işleminin nedeni şeker hamurunun üzerine kapladığımızda kenarlarında eksiklik ya da boşluk olmasın diye. Daha sonra straforumuzu hafif nemlendiriyoruz ve kaplamaya başlıyoruz şeker hamurumuzu. Önce ellerimizle şekil veriyoruz. Daha sonra hamur ütüsü kullanacağız. Evet, ütümüzle şekil vermeye devam ediyoruz. Bir yandan elimizle düzeltiyoruz, bir yandan ütüyle şekil veriyoruz. Kabarcıklar oluştuğunda iğne yardımıyla o kabarcıkları halledebiliyoruz. Kalan pürüzlü tarafları da yine ütü yardımıyla hallediyoruz.
En alt katta keskin kenar çalışmadım. Çünkü yengeç görüntüsü için keskin kenara gerek yok ama diğer katlarda keskin kenar çalıştım. Şimdi ilk katımız bitmiş durumda. Fazlalık hamurlarımızı kesiyoruz ve kenara ayırıyoruz. Daha sonra mavi şeker hamurumuzu alıp onu da merdanemiz yardımıyla açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben hamur olarak Doktor Pasta'yı kullanıyorum. Gayet memnunum. Açarken yağ gibi kayıyor hamurum. Tavsiye ederim yeni başlayacak olanlara. Çünkü şekil yaparken şeker hamurunun kalitesi de çok önemli. Şimdi ikinci katımızı da kaplıyoruz. Elimizi önce düzeltiyoruz. Daha sonra ütüden yardım alacağız. Pasta ütümüzle evet kenarlarını keskin kenar yapa yapa ilerliyoruz. Daha sonra kapladıktan sonra kenar fazlalıklarını yine kesiyoruz. Öncelikle 4 tane kürdanı straforumuzun üzerine delip önce yerlerini belirliyoruz. Daha sonra altlarına sıcak silikon sıkıp kürdanlarımızı sabitliyoruz. Aradaki boşlukları da yine sıcak silikon sıkıp Sabitledik. Bu maket pasta olduğu için rahatça silikon kullanabilirsiniz. Aklınıza herhangi bir soru işareti kalmasın. Yenilmeyeceği için sorun değil. Farklı olsaydı, eğer yenilen bir şey olsaydı tabii ki silikon sıkmayacaktık. Şimdi ahtapot kısmına geldik. Yuvarlak silikonumuzun etrafını kaplıyoruz kırmızı şeker hamuruyla. Yine bu straforumuzun altına fırça yardımıyla yapıştırıcımızı sürdük ve straforumuzu şeker hamuruyla kapladık. Fazla hamurları yine alttan kesiyoruz. Daha sonra kalan hamurumuzu 8 parçaya ayırıp ahtapotumuzun kollarını yapıyoruz. İki kolu için kabloyu geçiriyoruz içerisine. Diğer kolları herhangi bir şey geçirmeye gerek yok. Onlara elimizle şekil verebiliriz. Ayaklarına yapıştırıyoruz. Kıvrımlı bir şekilde. Daha sonra iki o kablo geçirdiğimiz kolları yerini belirleyip sıcak silikon sıkıyoruz. Ve diğerini de aynı şekilde sabitliyoruz. Ahtapotumuzun kafası için 2 adet çöp şişi geçirip pastamıza kafasını oturtuyoruz. Ve oturdu. En son katımıza geldik. Onda da yine mavi şeker hamuru kullanıyoruz. Açıyoruz. Straforumuzu ıslatıp üzerine şeker hamurumuzu geçiriyoruz.
Evet, ütümüz yardımıyla da şeklimizi veriyoruz. Ütüyü ne kadar fazla kullanırsınız şekliniz o kadar güzel olacaktır. Pastanızın şekli o kadar ortaya çıkacaktır. Ben pastalarımda tercih ediyorum ütüyü. Size de tavsiye ederim. Son katımızın da straforuna şeker hamurunu geçirdikten sonra kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Kenardan fazlalık hamurlarımızı kesip muntazam bir şekilde alıyoruz. Pastamıza zarar vermeden. Evet, son katımız da hazır durumda. Şimdi dördüncü katı ahtapotun üzerine yerleştireceğiz. Ahtapotun kolları için yerleri belirleyip pastamıza sabitliyoruz. Diğer için aynı şekilde kürdanla delip daha sonra kabloyla yerini, sabitlenmiş yerimize yapıştırıyoruz. Ahtapotumuzun gözlerini yapıyoruz. Daha sonra ahtapotumuzun detaylarını çalışıyoruz. Ufak ufak toplar yaptım. Onları da aparat yardımıyla ahtapotumuzun üzerine yapıştırıyoruz. Bir pastada ne kadar detay çalışırsanız, ne kadar özen gösterirseniz pasta o kadar size geri dönüş sağlıyor. O kadar güzel duruyor. Ne kadar orijinaline yakın olursa o kadar da muntazam görünüyor. Şu an dudaklarını yapıyorum ahtapotun. Şimdi kollarını çalışıyoruz. Ufak parçaları yapıştırıyoruz. Oğlum da bir yandan bana yardım ediyor. Evet, ahtapotun kolları bitmek üzere. Ve yengecimizin birinci gözünü yapıştırıyoruz. İkinci gözünü yapıştırıyoruz.
Daha sonra ayak kısımları, 8 adet ayağı var. Onları hamurla kesip hepsini aynı boy yaptıktan sonra pastamıza yapıştırıyoruz. İki yanlara ikişer ikişer de arka tarafa yapıştırıyoruz. Daha sonra yengecimizin kıskaç bölümünü yapacağız. Kablomuzu da belirliyoruz. Daha sonra zikzaklı şekilde kesiyoruz aparat yardımıyla. Ve alt kısma denizle alakalı deniz kabuğu, yosun, deniz anası, onları yapıp yapıştırıyoruz balıklar. Dediğim gibi bir pastada ne kadar detay çalışırsanız o kadar güzel oluyor. Şimdi yapmış olduğum figürleri teker teker yapıştırıyorum. Renklerine dikkat ederek yapıştırıyorsunuz. Şimdi son katına yine aynı şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Yapmış olduğum minik detayları. Ve şu an minik toplar yuvarladım. O topları da yine pastamıza yapıştırıyoruz. Su damlacıkları görüntüsünde bir görüntü yapıyor. Pastanızın belirlediğiniz yerlerine yapıştırabilirsiniz. Daha sonra bu ikiz pastası olduğu için üzerine iki tane balık yapacağım. Ve yengecin kıskaçlarını yapıştıracağız. Daha sonra pastamız bitmiş olacak. Ve bu detaylar da bittikten sonra pastamız bitti. Yapmış olduğum pastayı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.